Kayserispor maçı sonrası Galatasaray'da beklenen transfer toplantısı yapılmadı. Bugüne kaldı. 4-0'lık galibiyetin hemen ardından Okan Buruk ile Abdullah Kavukcu bir araya geldi. Kısa süreli durum değerlendirmesi yaptı. Normal şartlarda Başkan Dursun Özbek'in de katılacağı stat içindeki yönetim binasında bir transfer görüşmesi bekleniyordu. Ancak Başkan Özbek yaşadığı ufak rahatsızlık nedeniyle toplantıyı bugüne erteledi. Başkan Özbek, Buruk ve Kavukcu bugün öğle saatlerinde bir araya gelecek. Defansif 8 numara transferine son noktayı koyacak. Öğle saatlerinde başlaması planlanan toplantıda net bir isim üzerinde karar kılınması bekleniyor. Planı net. Belirlenecek ismi bugün ya da en geç yarın ismi İstanbul'a indirilmesi. Galatasaray taraftarlarının transferin habercisi olarak bildiği, Kavukcu'ya ait TC-SPL kodlu uçak için şu an itibariyle sistemde aktif bir uçuş planı yok. Ancak yönetimin öğle saatlerindeki toplantıdan sonra rotayı belirleyerek uçağın her an havalanabileceği konuşuluyor.